Hümacığım, sen ormanda bir ağaç olmak isteseydin hangi ağaç olurdun?
Hmm, elma ağacı.
Neden?
Çünkü çok tatlı ve suludur. Hmm, mis gibidir.
Aferin.
Evet Şirin, sen ormanda bir ağaçsın. Rüzgar esiyor ve ağaçlar dans ediyor. Nasıl? Rüzgarda. Aferin sana Şirin, bravo.
Aferin. Ormandaki ağaçların kesilmesi güzel mi? Aferin.
Emine, sen ormanda bir ağaçsın. Hangi ağaç olmak isterdin?
Elma ağacı.
Neden?
Evet.
Elma ağaçlarını seviyor musun?
Evet.
Elmayı seviyor musun? Evet.
Berenciğim, ormanda bir ağaç olmak isteseydin hangisi olurdun?
Yılbaşı ağacı.
Bir daha söyle.
Yılbaşı ağacı.
Peki neden?
Yılbaşı ağacı çok güzel.
Çok güzel bir ağaç. Aferin. Eylülcüm, ormanda bir ağaç olmak isteseydin hangisi olurdun?
Çiçek ağacı.
Neden?
Çünkü çiçekleri çok severim.
Aferin. Ahmet, ormanda bir ağaç olmak isteseydin hangisi olurdun?
Meyve. Meyve.
Neden? Çok mu güzel? Aferin sana. Hidayet, ormanda bir ağaç olmak isteseydin hangisi olurdun?
Meyve ağacı.
Neden?
Çünkü ben meyveleri çok seviyorum.
Aferin.
Enfin sorti de ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose. Avant que mon ego s'impose, j'ai fini de te regarder. Allez, allez, allez.
Peki, ormandaki bütün ağaçlar kesilseydi, hatta bütün dünyadaki ağaçlar nasıl olurdu?
Dünyada hiç ağaç kalmazdı.
Evet. Sen şimdi ormanda bir ağaçsın, tamam mı? Yağmur yağdı, fırtınalar koptu, şimşekler çaktı. Nasıl sallandı ağacın? Hmm, bravo, aferin sana. Sen ormanda bir ağaçsın, tamam mı? Aç böyle kollarını yukarı kaldır bakalım. Göreyim ağacı bir. Çok kuvvetli bir rüzgar esti. Yağmur yağıyor. Nasıl sallanıyor senin ağacın? Nasıl ses çıkarıyor? Bravo. Aferin sana, ağacın çok güzelmiş.
Halil, ormanda bir ağaç olmak isteseydin hangisi olurdun?
Şak.
Peki neden?
Şakı çok güzel kokuyor.
Aferin sana. Ayşe'yle ormanda bir ağaç olmak isteseydin hangisi olurdun?
Kabak ağacı.
Neden?
Çünkü çok güçlü.
Aferin. Peki, peki sence e, dünyadaki bütün ağaçlar kesilseydi nasıl olurdu?
Kötü olurdu. Ağaçlar çünkü bize hava veriyor. Temiz hava veriyor.
Ağaçlar ormanı, ağaçlar bütün hayvanları koruyorlar. Her bütün ağaç çok önemlidir. Çünkü ağaç bize nefes veriyor.
E, dünyadaki bütün ağaçlar kesilseydi nasıl olurdu?
Çok kötü.
Evet. Peki, ağaçları kesenlere bir şey söylemek ister misin?
İstemiyorum.
Ne söylersin?
Ağaçları kesmeyin.
Aferin. Ağaçları kesenlere bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Ne söylemek istersin?
Onlar ağacı keserse dün, dünya hep böyle ağaçsız kalırdı.
Evet. Peki onlara ne diyelim? Ağaçları kesenlere ne diyelim?
Lütfen ağaçları kesmeyin.
Aferin. Ağaçları kesenlere bir şey söylemek ister misin?
Ağaçları kesmemeniz lazım.
Aferin. Söylemek istersin? Hı?
Ağaçları kesmeyin.
Peki şimdi ormanlara giriyor bazı insanlar, biliyorsun değil mi? Sonra o ağaçları kesiyorlar. Sen onlara ne söylemek istersin?
Kesilmesinler.
Bravo sana, aferin. Kesmesinler.
Peki. Ağaçları kesenlere bir şey söylemek ister misin?
Ağaçları kesenler hmm, söyleyeceğim şey olur çok. Ağaç, ağaçları bence kesmeyelim çünkü ağaçlar bize hava veriyor.
Aferin. Çak bakalım.
Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez.